Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Yani Doors oynuyoruz. Bakalım Doors'ta ne yapacağız? Doors'a giriyoruz bakalım tek kişi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de akşam olmak üzere bu saatlerde oynayacağız. Hadi bakalım. Başlayalım arkadaşlar. Evet, şu an yükleniyor oyun. Hadi bakalım. Ya yapma ya. Doors'ta inşallah bir bok olmaz. Şöyle evde yok. Şöyle gidelim. Arkadaşlar daha şimdiden elenmek istemiyorum. Birazcık yani iyi oynamamız lazım. Hadi bakalım. Başladık. Başlamaz olaydık. Başladık başladığımız gibi. Evet. Şuraya gidiyoruz. Oğlum daha yeni başladık bak. Lütfen bir şey olmasın. Hadi bakalım. O da 3'teyiz arkadaşlar. Şöyle 4'e gidelim bakalım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Aşağıda bir merdivenli oda buldum. Oğlum buralarda neler? Buraya girmeyeceğiz orada. Buraya girersek sıçarız. Kilitli odanın anahtarını bulacağız. Önce buralara bakalım. Evet. Oğlum burada yok lan. Aha da burada arkadaşlar. Aha da burada. Her an gelebilir arkadaşlar. Science. Science her an gelebilir. Science her an gelebilir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Evet, birinci tikimizi yedik. Birinci tikimizi. Oğlum bir ses geliyor arka fondan. Korkuyor insan arkadaşlar. 13. odayız. 13. odadayız. Evde yokuz. Evet, boku yemiştik. 15. Öyle odalara girmeyecektik. Evet. İlk bokumuzu yedik arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Evet. Allah gir gir gir. Çabuk gir. Çabuk gir. Ve ilk bokumuzu yiyoruz. Hadi bakalım. İkinci bokumuzu da yedik. İkinci bokumuzu da yedik arkadaşlar. Çıktık oradan.
Dolap düşüyor burada. Burada dolabın düşmesini istiyoruz. Burası açılıyor tabi. Ya gerçekten zor bir oyun ama zaten sıkıntılı değil, o kadar da kötü değilmiş. Buralara bakalım. Vasat buralar ya. Para buluyoruz biraz. Bunlar vasat yani açıkçası. Şuradan giriyoruz. Ses geliyor bakın. İlerliyoruz. Tablo ile bir alakası yok bunun. Tabloların arkasına da bakalım da. Karanlık odalarda bunu kullanacağız arkadaşlar. Söylemiş olayım. Aha da yine söndü ışıklar. İkinci voltumuzu yiyoruz. Yine ikinci voltumuzu yedik. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet, şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an yine devam ediyoruz. Ve bir şey daha yedik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım devam ediyoruz. Burayı açacağız. Aha da burası. Aha da açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz sonra çok kötü bir şey olacak. Koşmamız gerekecek arkadaşlar. Hayır, yapma be. Oğlum bu bölümü geçen yok orada.
Ve öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, oynamış olduk Doors'u. O zaman bir günün daha sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.